Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sunar.
Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün biraz bireysel emeklilik sistemi konuşacağız. Aslında bir parantez açayım. Hayat sigortalarında konuşacağız. Neden hayat sigortaları şu dönemde hem gündemde hem önemli? BES de önemli ama ikiye bölelim yayını dedik. Önce bir hayat sigortalarında biraz konuşalım istedik. Çünkü nedeni şu: bir, normalleşme süreci kapsamında gerçi koronavirüs salgını başladığından bu yana hemen hemen başta kamu bankaları olmak üzere özel bankalar hem vatandaşlara hem de reel sektöre ciddi anlamda destek oldular. Kredi paketleri açıklandılar. Keza yine son günlerde kamu bankaları ve aynı zamanda özel bankalarda kredi desteklerini, paketlerini açıklıyorlar. Kuvvetle muhtemel önümüzdeki günlerde de bu destekler, bu paketler açıklanacak. Şimdi kredi, bankadan kredi deyince hayat sigortasıyla krediyle ilişkilendirilmiş konu çok önemli. Hemen hemen herkesin de merak ettiği konudur. Bir, bankadan kredi alırken hayat sigortası yapılıyor. Bunun zorunlu olup olmadığı en çok konuşulan ve tartışılan ve sorulan soruların başında geliyor. İkincisi, nasıl bir kapsamda olması gerektiği aynı şekilde merak edilen konuların başında geliyor. Şimdi bunların hepsine bugünkü Bakış programında değineceğiz efendim. Konuğumuza soracağız, öğreneceğiz ve sonra da bireysel emeklilik sistemini konuşacağız. Bunun da nedenine gelince o da önemli. Çünkü salgın döneminde hayat sigortalarının dışında bireysel emeklilik sistemi de enteresan bir gelişme yaşandı ve tasarruflar artmaya devam etti. Bunu da konuşmak gerekiyor. Hakeza son 29 Mayıs tarihi itibariyle de bu alanda yeni veriler açıklandı. Efendim bunların hepsini NN Hayat Emeklilik Genel Müdür Yardımcısı Kerem Özdağ ile konuşacağız. Yayın konuğumuz o. Sayın Özdağ, hoş geldiniz efendim yayına.
Hoş bulduk Noyan Bey, teşekkürler.
Şimdi hemen süreyi de kaybetmeden, vakti de çok da değerli feasible kullanmak adına ilk hayat sigortasıyla başlayalım. Biraz bize anlatabilir misiniz Kerem Bey? Dediğim gibi açılışta da ciddi destek paketleri, kredi paketleri açıklandı ve hemen hemen bugün bankalardan tüm reel sektör dahil, vatandaşlar dahil kredi aldıklarında otomatik olarak bir hayat sigortası yapılıyor. Şimdi bu konuda bize bir soruları peşi sıra sorayım ki sizi bölmeyeyim. Birincisi, evet, neden ihtiyaç var? Çünkü bazı kesimler maliyeti arttırdığı, kredi maliyetini arttırdığı konusunda Biraz serzenişte bulunuyor diyelim. Nedir bunun nedeni? İkincisi, nasıl bir hayat sigortası, krediyle bağlantı hayat sigortanın içeriği ve muhteviyatı nedir? Biraz ondan bahsedin. Eminim sizde veriler de vardır. Yani hayat sigortası yaptırmış da bundan yararlanan kişilere yönelik Türkiye Sigorta Birliği'nin açıkladığı veriler de vardır. Buyurun, arada ben gireceğim zaten. Buyurun Sayın Özdağ.
Tabii ki, tabii ki. Teşekkürler. Kredi bağlantılı sigortalardan yola çıkalım isterseniz. Bir de daha sonra genel hayat sigortasını da toparlamaya çalışırım. Şimdi tüketici kredisi için yaygın olan bir ürün daha çok. Bu arada Türkiye'de hayat sigortası sektörü genellikle, yani dominant ürün olarak, en büyük ürün olarak kredi bağlantılı hayat sigortalarıyla besleniyor diyebiliriz. Tabii ki tasarrufa yönelik diğer riskleri teminat altına alan da hayat sigortaları var. Bu nasıl işliyor? Kişi bankaya gidiyor. Kredi çekecek, tüketici kredisi olabilir, konut kredisi olabilir. Bir borcun altına giriyor. Burada tabii ki bu kredi bakiyesi bu borç ve bunu da çeşitli risklere göre teminat altına almak gerekiyor. Bu riskler ne olabilir? Tabii ki kimsenin başına gelmesini istemeyiz fakat kişi, kredi çeken kişi vefat edebilir. Bir sürekli sakatlık yaşayabilir, yani çalışamayacak ya da kısmen çalışamayacak duruma gelebilir. İşsiz kalabilir. Belli başlı teminatları bunlar. Bunu teminat altına alan bir sigorta yaptırmak da kişinin biraz daha güvenli şekilde bu krediyi çekmesini sağlıyor. Banka açısından da kişi vefat ettiğinde, örneğin konut kredisinden örnek verelim. Çok verilen bir örnek. O konut, diyelim kişi vefat etti, ailesi oturuyor konutta. Banka borcunu karşılayamayınca konut zaten ipotek altında, konuta başvuruluyor banka tarafından ama sigorta olduğunda hayat sigortası ne yapıyor? Vefat durumunda kredi bakiyesini bankaya ödüyor, kapatıyor. Kalan çok küçük de olsa tutar varsa onu da varislerine ödüyor. Yani bu işlevi görüyor. Yani ihtiyaç bundan doğuyor aslında. Hayatımızda riskler var. Bu riskleri biz ne kadar alabiliriz? Şahsen söyleyeyim. Ben vefat riskini, yani vefat etmem durumunda geride kalan, bakmakla yükümlü olduğum kişiler olsa ben bu riski çok almam. Sigorta şirketine vermeye çalışırım. Bu riski bir prim karşılığında aslında çok basit şekilde işleyişi bu şekilde hayat sigortasının. Kişinin sakat kalması durumunu da teminat altına alıyor. İşsiz kalması durumunda belli sayıda taksit ödüyor. Kredi taksitini kapatıyor. Bunlar hayat sigortasının krediyle bağlantılı ürününün sunduğu hizmetler.
Peki Kerem Bey, yararlanılmış değil mi bugüne kadar birçok defa bu konular?
Tabii ki yanılmıyorsam şöyle söyleyeyim. 2019 verilerinde Sigorta Birliği açıklıyor bu verileri. Kamuya açık. 70 bin, 80 bin civarında bir ödeme var. Bu ne demek? Kredi bakiyesi kapatılmış ayrı ayrı TL.
TL. TL mi bu?
Hayır, adet olarak söylüyorum.
TL ha. Adet olarak pardon. Ha.
Adetler milyar TL'leri geçiyor, TL'ler. Fakat adet olarak söylüyorum ki aslında biraz daha şimdi adet burada daha çok açıklayıcı. Çünkü TL kişiden kişiye göre değişebilir. Bir tüketici kredisi çekersiniz.
Doğru.
Çeker kişi 30 bin lira çeker, 20 bin lira varken vefat eder, ailesi o 20 bin lirayı ödeyemeyebilir. O 20 bin lira o aile için çok büyük bir tutardır. Onun için adetten açıklamak daha da biraz daha tutarlı oluyor bu durumda. 70-80 bin civarında ödeme yapılıyor. Bu şu demek, konut kredisi ise ev varislerde kalıyor. Tüketici kredisi ise geride kalanlar, ailenin çalışan kişisi vefat ettiğinde veya diğer riskler başına geldiğinde o kredi bakiyesini kapatmak için uğraşmıyor. Sigorta zaten bu görevi görüyor. Dolayısıyla krediyle birlikte sunulan aslında tamamlayıcı bir ürün.
Maliyet
Kredi çekiyorsunuz, bir borç bakiyesinin altına giriyorsunuz, belli risklere karşı bunu teminat altına alıyorsunuz.
anladım. Şimdi en çok bu konu, bunun üzerinde konuşulan konu şu, maliyet arttırıcı bir unsur olarak görülüyor. Böyle midir Kerem?
Bence şimdi şöyle ek bir sigorta primi ödendiği için maliyet artırıcı demek çok kolay. Fakat bunun karşılığında elde ettiğiniz o teminatı düşünürsek bence sigorta yaptırmamak, o riski göze almak çok daha maliyetli bir olay.
Evet.
Dolayısıyla tabii ki para ödediğimiz her şeye maliyet olarak bakarsak maliyet artırıcı diyebiliriz. Sigorta yaptırmazsanız o sigorta primi cebinizde kalır ama çok büyük bir riskin de altına girersiniz.
Peki. Şimdi altına geçiyor. Şimdi yine çok merak edilen, en çok konuşulan konulardan bir tanesidir. Hatta soruları da çoktur bu konuda vatandaşların. Gittiğim bankadan kredi kullanıyorum. X bankası, önemli değil, ismini vermeyelim. O bankadan o sigortayı, hayat sigortasını yaptırmak zorunda mıyım? Başka bir alternatifim var mı? Başka bir şirketten hayat sigortasını yaptırıp o bankaya o poliçeyi versem yeterli mi? Bir de en önemli konu şu burada Kerem. Yapılan krediyle bağlantılı yapılan hayat sigortasının nedir? Kredi kadar süresi mi vardır? Kredi, diyelim ki ben 50 bin liralık bir kredi kullandım. 50 bin liralık hayat sigortası yaptırmam lazım.
Evet.
Efendim 30 ay vadeyle kullandım. 30 ay vadeli mi hayat sigortası yaptırmam lazım? Bak buraları pek bilinmiyor.
Evet.
Ve mesela her ay mı bunun primini ödemek zorundayım? Bir seferde mi ödemek zorundayım? Bunlar azalan şekilde mi bu primler düşer? Biraz bu konuda bizi bilgilendirsene.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi kredi bakiyesi sizin verdiğiniz örnekten gidelim. 50 bin liralık bir kredi çekildi. Tabii 50 bin liralık kredi çekildi derken bakiyeden konuşalım. Faizi falan dahil. Bu biz kredi taksidini ödedikçe azalıyor. Yani herhangi bir andaki borcumuz kalan taksitlerimizin bugünkü değeriyle ölçülüyor. Dolayısıyla kredi bakiyesi de siz 100 lira kredi çektiniz. O işte faizlerle şunla bununla kredi bakiyesi belli bir tutara ulaştı. O tutar diyelim 3 yılda geri ödeyeceksiniz. 3 yıl boyunca o tutar sabit kalmıyor. Bu zaten düzenlemelerle, kanunla düzenlenmiş bir olay. Kredi bakiyesine denk olarak azalıyor. Sigortanın teminat altına aldığı tutar.
Yani kişinin tam olarak krediyle bağlantı olan riskini zaman içerisinde o kadar teminat altına alan bir poliçe yaratılmış oluyor. Şimdi tipik örnekten gidelim. Banka zaten size bunu otomatik veriyor. Ben 36 ayda ödeyeceğim, 30 ayda ödeyeceğim, kaç aysa. O sürede ve paralel şekilde azalan bir poliçeyi, yani teminatı azalan kredi bakiyesini paralel şekilde size sunuyor. Ama siz yaptırmayabilirsiniz. Demin de söyledim. Veya başka bir hali hazırda bir poliçeniz varsa veya yaptıracaksanız ama zaman içerisinde o kredi bakiyesini tamamen karşılayacak şekilde bankaya sunarsanız banka onu da kabul eder. Bu da mevzuatla düzenlenmiş bir tutar, bir konu. Dolayısıyla zorunluluk da yok. O bankanın anlaşmalı olduğu sigorta şirketinden poliçe yaptıracaksın diye bir zorlama da yok tabii ki.
Şimdi yine merak edilen konulardan bir tanesi, bana çok bu konuda okuyuculardan soru geliyor. İki farklı kesim var. Bir kesim diyor ki ilginçtir. Ya işte bankadan kredi aldık. Zaten aldık 25-30 bin lira kredi. Bir de hayat sigortası yaptırıyoruz. Bunun için prim alıyorlar diyor. Serzenişte bulunuyor. Bir kesim ise bunun cevabını verdik. Bu birinci kesimi bir şekilde aydınlattık.
Evet, evet.
Bir kesim ise şunu söylüyor. Ya diyor mesela babam gitmiş bankadan krediyi almış ama banka hayat sigortası yaptırmamış. Sonra da babam vefat etti. İşte araç, en yakın gelen bir okuyucu sorusundan gideyim. Araç almış ve aracın kredi taksidi bize kaldı ve biz de ödedik. Soru da şu, diyorlar ki kardeşim bu hayat sigortası zorunlu değil mi? Bankalar bunu yapmak zorunda değil mi? Banka unutabilir mi? Hayır yapmıyorum diyebilir mi? Ya da eğer tüketici istemiyorsa tamam kardeşim senin bileceğin bir şey deme hakkı var mı? Zorunlu mudur değil midir?
Zorunlu değil. Bankalar da bildiğim kadarıyla tamamı zaten sunuyor hayat sigortasını. Bazı daha değişik ürünler sunan bankalar haricinde bankalar bunu sunuyor. Ama zaten tüketicinin de şimdi kredi çektiren birisinin Noyan Bey artık hani sigorta yaptırması gerektiğini de biraz da bilmesi gerekiyor. Bu banka sunmaz. İşte şimdi sunmak zaten bankanın yararına bir şeydir. Ve bunu sunar. Niye? Bir risk gerçekleştiğinde banka direkt sigorta şirketinden o kredi bakiyesini almak ister. Banka içinde en kolay yol budur aslında. Dolayısıyla banka sunmuştur. Bazen kişi reddediyor ama geride kalanlar, varisler, işte verdiğiniz örnekte o kişinin çocukları babalarının reddettiğini bilmiyorlar. Zorunlu olmadığı için de o poliçe yapılmamış oluyor. Yani ne yazık ki verdiğiniz örnekte bir poliçe olmadığından ortada o borçla karşı karşıya kalıyor insanlar.
Yani sigortanın gerekliliği de buradan yola çıkılıyor. Şimdi ilk soruda dediniz ya işte 25-30 bin lira kredi çekiyorum zaten şu kadar prim. Şimdi 25-30 bine göre ve onun azalmasına göre bir poliçe yapılıyor aslında. Yani ona denk bir poliçenin primi alınıyor. Diğer taraftan örnek verelim. Ben işte arabam varsa kasko sigortası yaptırıyorum. Trafik zorunlu zaten. Sizin diğer programınızda detaylı inceliyorsunuz. Evde oturuyorsam evim benim veya değil. Ama bir su bastı, komşuya su aktı, bunları karşılayan sigortalar da var. Bunların tamamına maliyet artırıcı olarak bakılabilir. Yani ben bakmam yanlıştır. Ama o riskleri de göze almak demektir bu. Poliçe yaptırmamak. Kredi bağlantılı hayat sigortası da bu şekildedir. Tabii ki zorunlu değil ama yaptırılmasını tabii ki tavsiye ediyoruz.
Peki Kerem, mesela çok ilginç sorulardan bir tanesi dahadır. Hazır seni yakalamışken sorayım. Bazı okuyucular da şunu sorar, der ki ya ben hani 2 seneliğine 24 aylığına kredi kullandım.
Tabii ki.
Evet, hayat sigortasında yaptılar. Çok güzel. Ondan sonra ama ben bu kredi ödendi. Hayat sigortası da artık 2 senenin sonunda bitti. Ben de bu arada ölmedim, sakat kalmadım, bir şey olmadı. Bunun primini bana niye iade etmiyorlar ya diye sorarlar.
Güzel bir soru. Şöyle açıklayayım. Şimdi sigorta şirketleri çok büyük bir gruba hayat sigortası yapar. Hayat sigortası örneğinden gidelim. O küçük küçük primlerle de büyük büyük teminatları vefat eden kişilerin varislerine öderler. Vefat sigortasından örnek verelim. Diğer teminatlar işi karıştırmasın. Dolayısıyla sigorta şirketi belli hesaplamalarla zaten o primi az alarak o kişinin ölüm olasılığını tahmin ederek küçük bir prim alıyor. O teminat 100 bin liraysa belki de o primin %1'ini alıyor o teminat. Dolayısıyla o riski üstlenme maliyetidir sigorta şirketi ve sigorta şirketi diğer bir sürü insana da o topladığı primlerle büyük büyük ödemeleri yapmıştır. Bu bir risk işi olduğu için de onu üstlenme maliyeti primdir. Yani 20 yıldır hayat sigortası olan bir kişi de 20 yıldır yaşıyordur. Evet ama koruma altında yaşıyordur. Bir şey olduğunda geride kalanlara belli bir para ödeneceğini bilerek yaşıyordur. Zaten bunu satın alıyoruz biz aslında.
Anladım. Anladım. Şimdi bir nokta daha var. Onun da altını çizelim. Yine sana sorayım. Cevabını da senden duyalım. Bu hayat sigortası kredi süresi boyunca
Evet.
kredinin ödenmemesine karşılık devreye giren bir sigorta türü değil mi?
İşsizlik durumunda kapsayan ürünler var. Yani istem dışı işsizlik yaşanırsa kişi belli koşullarda, işte iş yeri kişi işten çıkardıysa belli sayıda taksitler, diyelim 6 tane kredi taksidini ödeyen kredi bağlantılı yine yapılan hayat sigortaları da var.
Hı.
Fakat bunun dışında işte aslında hep kredi ödenmemesi. Zaten vefat durumunda da aslında kredi ödenmediği için o kredi bakiyesi kapatılıyor ama işsizlik dışındaki örnekler buna girmiyor. Yani kişi ben ödemiyorum dedi.
Hı.
Bunu tabii ki karşılayan bir sigorta yok.
Şimdi bununla ilgili doğru, evet doğru.
Soruyu doğru anladıysam.
Bir şey daha soracağım. Ya biz hep yıllardır bu yayınları da yaparken işte özel sohbetlerimizde de hep şunu konuşuruz. Ya hep bir krediyle bağlantılı bir hayat sigortası diye bir kavram var yaşantımızda artık. Çünkü bankadan kredi alan kişi sayı çok fazla olduğu için hemen hemen herkes de kredi aldığı için bir şekilde bu hayat sigortasıyla tanışıyor. Ama tanıştığı ürün krediyle bağlantılı hayat sigortası. Ya bizde başka hayat sigortası yok mudur? Mesela ben hani yarın öbürsü gün Allah göstermesin işte belki virüsten, işte koronadan, şundan bundan vefat edersem işte geride çoluk var, çocuk var. Bunlar bir şekilde hayatlarını sürdürecekler, okuyacaklar, yaşayacaklar. Ondan sonra onlara yönelik bir ürün yok mudur? Hep krediyle hayat mıdır bu yani?
Kredi hayat en popüler ürün olduğu için aslında hep onu konuşuyoruz. Saydığınız durumları kapsayan ürünler tabii ki var. Zaten hayat sigortası sadece bir krediye bağlı olamaz. Ben kredi borcum yoktur veya kredi çektim, bir kredi bağlantılı hayat sigortası yaptırdım. Ek olarak da o krediye bağlı olmayan belirlediğim kişilere, varislerime ödeme yapan bir hayat sigortası yaptırmam mümkündür. Zaten yaptırılması da gerekir. Demin söylediğim şekilde. Şimdi hayatımızdan oyan belli riskler var. Sağlık riskleri var. Başımıza bir kaza gelebilir. İşte trafik kazalarını okuyoruz. Kötü olaylardır. İnsan içgüdüsel olarak benim başıma gelmez diye düşünür. Ama bir sürü insanın başına kötü olaylar geliyor. Kazadan tutun hastalığa kadar. Dolayısıyla bunların tamamının kapsandığı hayat sigortaları, verdiğiniz örnekte işte sağlık sigortaları vardır ve zaten yaptırılması da gerekir. Kredi bağlantılı olsun veya olmasın. Sizin kredi borcunuz yok diye diyelim aileniz, hani ailenize bakıyorsanız bir vefat durumunda aile ortada kalacak. Yani bunu teminat altına alan hayat sigortası var ve yaptırılması gerekir. Kredi borcu olmasa da bu durum söz konusu.
Anladım.
Yani oturduğumuz yerde bile bir sürü risk söz konusu aslında.
Şimdi
Biz bunları teminat altına alan bir sektörüz.
tabii şimdi hazır bahsetmişken tam da yerine gelmişken sorayım. Hayat sigortası Covid-19 yani koronavirüsü kapsıyor mu? Yani bundan dolayı ölümler hayat sigortası kapsamında mı? Hatta bir adım daha öteye gideyim. Şöyle bir soru da sorayım. Buna şunu ekleyeyim. Madem konuyu buraya getirdik seninle birlikte. Bir iki tane soru olarak baz alalım bunu. Birincisi, evet, Covid-19 koronavirüs hayat sigortası kapsamında mı? İki, diyelim ki ben bundan bir yıl önce ya da 8 ay önce bir kredi aldım. Ve ama işte maalesef işte virüse yakalandım. Hayat sigortası da yapıldı o zaman ve vefat ettim. Evet, bu da aynı şekilde kapsam içindedir deyip bankaya olan borç ödeniyor mu? İki soruya da cevap rica edeyim Kerem.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi bu bir salgın durumu. Bu aslında yeni bir salgın durumu. Dolayısıyla genel olarak cevap verirsem bu ürüne bağlıdır. Poliçe yapılırken konuşulması gerekir. Bununla birlikte şu anda sağlık tarafında da çok iyi biliyorsunuz, sektör bir inisiyatif aldı. Şu anda sağlık sigortası tarafında da hayat sigortası ölümlerde de gerçekleşmesi durumunda da şirketlerin ödediklerini biliyoruz. Ama teknik olarak bunun bir yakalanma olasılığı gibi, kişinin ölümüne sebep olma olasılığı gibi bazı istatistiklere hakim olup bunların da değerlendirilmesi gerekir sektör olarak. Bunu dolayısıyla ürüne bağlı diye genel bir cevap vereyim ama şu anda da buna bağlı tazminatların şu anki durumda ödendiğini biliyoruz şirketlerin geneli tarafından.
Anladım. Şimdi biz bayağı sohbete daldık seninle hayat sigortası üzerine. BES'i unuttuk. Şimdi bir 6-7 dakika süremiz kaldı. Bir 7-8 dakika ama bir BES'i de yine konuşalım istiyorum. Arkadaşlar bir haber hazırlamışlar.
Tabii ki.
Önce 1-2 dakika o haberi birlikte izleyelim. Sonra üzerine senin yorumlarını alalım. Efendim bir küçük haberimiz var. Bireysel emeklilik sisteminde bu sürede ne gibi gelişmeler yaşandı? Kaç kişi sistemde, kaç kişi değil? Nedir? Bir parantez, salgın döneminde BES nasıl bir süreç geçirdi diye bir başlıkta atabiliriz buna. İzleyelim.
Koronavirüs bireysel emekliliği etkilemedi. Merkez Bankası'nın açıkladığı finansal istikrar raporuna göre iktisadi faaliyetlerin yavaşlamasına rağmen katılımcılar sistemde kalmaya devam etti. Bireysel emeklilikte 6 milyon 800 bini gönüllü, 5.4 milyonu otomatik BES'te olmak üzere toplam 12 milyon 325 bin katılımcı bulunuyor. Toplam emeklilik fonların büyüklüğü ise 142 milyar 800 milyon liraya ulaştı. Emeklilik Gözetim Merkezi'nden yapılan açıklamaya göre gönüllü BES'te toplam fon büyüklüğü 114.5 milyar liraya ulaştı. Fonların 98.6 milyar lirası faizli fonlardan gelirken 15.8 milyar lirası ise faizsiz fonlardan oluştu. Devlet katkısı fon tutarı da 18 milyar 600 milyon liraya geçti.
45 yaş altı tüm çalışanların katıldığı otomatik katılım sisteminde ise çalışan sayısı 5 milyon 469 bin kişi oldu. Fonların toplamı ise 9,5 milyar liraya ulaştı. Otomatik katılımdaki fon toplamının 3,5 milyar lirası faizli fonlardan, 6 milyar lirası da faizsiz fonlardan oluştu. Otomatik BES'te toplam işveren sayısı ise 218.532 oldu. Koronanın yol açtığı finansal belirsizlik uluslararası piyasalarda altın talebini arttırdı. Türkiye'nin de uyum sağladığı altın tasarrufu tercihi altındaki büyümeyi %100'ün üzerinde arttırdı. Hane halkı sadece altın tercih ederek finansal piyasanın büyümesinde 4.3 puanlık katkı sağladı.
Evet efendim. Şimdi Kerem, süreyi de fazla tüketmeyelim. Nedir son gelişmeler? 29 Mayıs itibariyle bildiğim kadarıyla Emeklilik Gözetim Merkezi son verileri de açıklamış. Ben verileri gördüm. Hani sen mukayese yapabilirsin. Artış mı var, azalış mı var? Bize bir genel bir resmi çizer misin?
Tabii ki. Otomatik katılım sistemi yoluyla sisteme katılan kişileri de dahil edersek bireysel emeklilik sektöründe bireysel emeklilik fonları 140 milyarı aşmış durumda. 142 milyarın da üzerinde. Her programda tekrarlıyoruz tabii, her şirket temsilcisi söylüyor. 2003'ten beri alınan yol bayağı iyi bir yol. Tabii devletin destekleriyle, teşvikleriyle de gelindi buraya. Bu salgın dönemlerinde beklenen şey aslında salgın da demeyeyim, ekonomik dalgalanma diyeyim. Çünkü BES'i etkileyen aslında salgının kendisi değil, ekonomik dalgalanma etkiliyorsa tabii. İşte 2018'de kısmen 2019'da yaşanan bazı dalgalanmalarda biraz daha çıkışların yüksek olduğunu gözlemlemiştik. Şirket bazında da, kendi şirketim olarak söyleyeyim, sektör bazında da bu böyleydi. Fakat şu anda çıkışların geçen seneden de daha düşük olduğunu görüyoruz aynı döneme göre adet olarak. Fakat tabii ki insanlar BES'e girmekte biraz daha tabii bu tür durumda belki evden çıkmıyorlar, belki biraz daha bunu da bir harcama olarak görüp yaptırmıyorlar. Yeni sözleşme, yani sisteme giren kişilerde azalma var ama çıkışlarda da bizi mutlu eden sistem açısından çok olumlu bir gelişme, çıkışlarda da düşüş var. Mart ayında biraz bir çıkış gözlemledik ama şu anda yani 2,5 aydır korona ortamında, salgın ortamında yaşadığımızı düşünürsek toplamda ilk 5 aydaki çıkış geçen seneden de daha düşük durumda. Bu da sevindirici.
Otomatik
Bu aslında otomatik katılım da aynı şekilde ama diğer orada da aynı şekilde.
orada durum ne?
Yani çıkışların çok artmadığını görüyoruz.
Hı.
Ben bunu şöyle yorumlamak istiyorum.
Biraz da insanlar tasarrufun kıymetini anlıyor. Tabii BES'ten çıkarsanız bazı hakları kaybediyorsunuz. Bunu anlıyorlar. Salgın ortamında çok acil paraya ihtiyaç duyan insanlar BES'teki paraya başvuruyorlar. Bu bir gerçek. Fakat parasının değerini korumak ya da bu ortamda biraz daha iyi getiri sağlamak isteyen insanların da aslında bireysel emeklilikte bunun karşılığını olduğunu gördüğünü de anlıyoruz çıkışların azlığında. Yani dışarıda BES dışında hangi yatırımı yapacaksanız aşağı yukarı tamamı zaten emeklilik yatırım fonlarında size sunuluyor. Dolayısıyla ekonomik ortama göre fon değişikliğini uygun şekilde yaparak kendilerine göre kişiler risk iştahlarına göre veya ekonomik duruma bakışlarına göre paralarının değerini koruyarak, getiri sağlayarak sistemde kalıyorlar. Bu da tabii ki sevindirici bir gelişme.
Kerem, şey var mı? Yani sistemde kısmi çıkış hakkı var mı? Yani şöyle sorayım. Yani ben evet hani bu dönemde bir takım çalışanım, bir takım sıkıntılar yaşamış olabilirim.
Evet.
Ya hiç olmazsa bir miktarını alayım, bunun kullanayım. Belki bu çocuğun taksididir, belki başka bir nedendir, ev kirasıdır, şudur budur. Kısmi çekiş hakkı var mı? O bir düzenleme yapıldı ama oldu mu?
Hükümetin planında olduğunu biliyoruz. Şu anda yok kısmi çıkış.
Hı.
Şu anda kişiler çıkmak isterse fonlarının tamamını alarak çıkmak durumundalar. Dolayısıyla burada da biraz önce söyledim, işte vergi avantajları, özellikle devlet katkısının kazanılma sistemde kaldığınız süreye göre kazanıyorsunuz. Emekli olunca da tamamını kazanıyorsunuz. Bunu kaybetmemek için de çıkılmadığını görüyoruz ama sorunuzun cevabı şu an için kısmi 100 bin liram var, 50 binini alıp çıkayım, 50 bini kalsın uygulaması yok.
Yani şeyde son bir soru da şunu sorayım. Ben mesela otomatik katılım, yani 45 yaş altı kişilerin, çalışanların sistemine girmesine imkan tanıyan otomatik katılımda bu dönemde bir çıkışlar bekliyordum yani açıkçası ama hiç öyle bir şeyle karşılaşmadım. Aksine hani böyle biraz artış da böyle çok çok az da bir artış var. Herhalde yani burada kişiler biraz çıkmaktan tereddüt ettiler. Yani ihtiyaç hissetmediler herhalde.
Evet, aslında otomatik katılımda çıkışların ilk başlarda olduğunu görüyoruz. Yani yüksek bir cayma ve ilk dönemde çıkış oranıyla girdik. Fakat kalan 5 milyon 800 bin civarında kişinin de sistemde kaldığını görüyoruz. Bu şu anlama gelir. 2017 başında tabii başladı sistem. Kademeli olarak girildi bu sisteme. Burada 3 yıldır kalan, 3 yıldan fazladır bu sistemde olanlar var. Paranın biriktiğini görüyor insanlar. Bunların birçoğunun da BES'le yeni yeni tanıştığını düşünürsek ve maaşlarından otomatik kesilince, hani biz otomatik katılım sistemi yürürlüğe girerken ne diyorduk? Bu sistemi ucuz ve kolay katılacak şekilde ayağınıza getiriyor otomatik katılım.
Hı hı.
Fonlardaki yönetim ücretleri daha düşük. Sadece fondan günlük kesilen ücret var. Yönetim gider kesintisi yok, giriş aidatı yok.
Çıkışta istediğiniz zaman serbest aslında. Dolayısıyla insanlar bu sistemin yarattığı, onlara yarattığı değeri de gördükleri için kalıyorlar. Belli bir şekilde maaşınızın %3'ü gibi bir kesinti var biliyorsunuz. O kesintiye de alıştıktan sonra zaten tasarruf yapmak daha kolay oluyor.
Doğru.
Bundan dolayı da kalan bir 6 milyona yakın kişi var sistemde.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Kerem Özdağ verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzına sağlık. Teşekkürler. Çok mersi.
Sağ olun.
Evet efendim, Enen Hayat Emeklilik, Enen Hayat ve Emeklilik Genel Müdürümüz Kerem Özdağ bizlerle birlikteydi. Valla aslında her iki sistemi de konuşalım dedik ama hayat sigortaları malum çok son aylarda çok gündemde. Özellikle bankaların vermiş olduğu krediyle bağlantı hayat sigortası ve bu konuda da çok fazla tabii sorular var. Kafalarda da soru işaretleri var. Bir nebzesine açıklık getirmiş olduk. Efendim bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.